Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize tekrar merhabalar. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olup videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Türkiye yeni dev olarak sahneye çıkıyor. Almanya duyurdu, Türkiye'den satın alacağız dedi. Türkiye'nin yüksek yenilenebilir enerji potansiyeliyle yeşil hidrojen üretiminde avantajlı olduğu ve gelecek 10 yılda yeşil hidrojenin Avrupa'ya ihracatının Türk ihracatçılar için önemli fırsatlar oluşturduğu ifade edildi. Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, Türkiye'nin Almanya'nın yeşil hidrojen tedarikçilerinden biri olabileceğini ifade etti. Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, Türkiye'nin Almanya'nın yeşil hidrojen ithal edeceği potansiyel tedarikçiler arasında bulunduğunu belirtirken, AHK olarak enerji sektörlerindeki oyunculara destek olduğumuz gibi yeşil hidrojende de Türkiye'ye aynı desteği sağlayacağız dedi. Başkan Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Türkiye'nin bu yıl içinde oluşturmayı planladığı ulusal hidrojen stratejisine yönelik geliştirmeyi yakından takip ettiklerini söyledi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.